Selamlar efendim, selamlar, selamlar. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir bölüme hazır mısınız? Yorumlara yazın. Hazır değilsiniz, hazır izlemeyin. Hazırsanız izleyin. Hadi beyinleri yapıştırın. Bu videoyu izleyen herkes beyinleri yapıştırsın baba. Hadi. Hadi tek isteğim şu 2 300 olsun. 300 olsun. Bütün beyinleri yapıştırın. 300 olsun diye. Mehmet Aras 300 yap, 300 yap diye yazın yorumlara. La mal. La. Çekil abim, sen de gelme yanıma la. Allah. Arabayı mal deli ettik. Deli ettik arabayı. Lan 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 lan. Bir de Mehmet Aras geçmiş olsun yazın. Çünkü elim parmağım yaralı. Elim yaralı olduğu halde araba sürüyorum. Böyle bir şey var mı abi? Hoş. Allah. Allah. Çekil abim. Palyaço gibi giyinmişsin. La. La ulan nereye vurdum ya? Sus. Sus baba. Tat, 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 tat. Durduk yavrum. La. La nereye gidiyorum? La polis. Polis dur be. Deli etme beni. Bak deli etmeyin beni. Deli etmeyin. Gel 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 gel. Karşınızda Mehmet Aras'ın ters parkı. Da, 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 da. 10 saniye sonra. Ne diyorsun? Ulan. Oo. Arabanın önü patladı patladı. Lan korna çalıp durma. Taksi. Zaten mal gibisin. Allah! <laughs> Gördünüz mü? Drift yaptım. Lan. Ulan ya. Siz de çekilin.
Gel şöyle. Allah. Gel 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 gel. Otobüsçüyüz. Şehirine girdiğim için başlamamıştı. Açılın. Adama sonradan çarptı. Allah. Allah çekil abim. Uzaylı. Zaten mal gibi giyinmişsin. Burası dünya dünya. Uzaylı gezmez dünyada. Koş. Let's go. La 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 la. Gidiyoruz. Hadi baba. Hadi. Hadi bakayım. Hı. Düz park ettim yavrum. La menü. 110 111. Garaja gel. Araba satışı. Hı. Şunu alak mı? Lan nereye gidiyorum? Bu değil mi? Bu güzel arabaya benziyor. <laughs> Bunda sadece Oo. Mis gibi arabalar. Araba, araba. Arabalarımız görüldü. Toyota satış mağazaları.com adresine girin. <laughs> Toyota seni sevmiyorum. Pu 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 sana. Oha. Oy arabaya bak. La la bir dur. Şöyle gel. Burada da şeyler var.
Koş koş koş. Uy. Ah, bu güzel. Ay abim ya, niye alamıyoruz? Hadi başlat. Sence bu arabayla gider mi? Yok bu araba. Atladı. Dön lan. Dönmeyi bilmiyor araba. Dönerci. Dön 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 dön. Allah. <laughs> Bizim arabamız mallaşmaya başladı. Lütfen bu arabaya binmeyin çünkü bu araba mal arabadır. Koş. Uuu, yeşilde geç. Allah. <laughs> La Allah. Yeri çakıldı. Çakıl, çakıl, çakıl. Çakıl taşı. Çakıl taşından bile daha betersin oğlum. Araba gitmiyor. La ne kadar dandik bir şey ha, drift atamıyor. Gerçi atamaz ki. O kadar küçük ki araba. Gerçi bunun bile dandiği var. La onun üzerinden geçecektim ya. Oo, bunun içinde para var mıdır? Dur, stop. Stop baba. Geliyorum. Paracıklar beni bekliyor. Sıfır. Buldum parayı. Kaç tane buldum söyleyeyim mi? La yürü git. Şuraya. O limandayız zaten. Ben başka ülkeye gideceğim. Bu arabayla ama gidilmez. Uuu, uçak havaalanı. Uçağımız kalkmak üzeredir. Uçak havaalanına gidiyoruz. Kemerlerinizi bağlayın, uçağa gidiyoruz. Garaj.
Tatildeki arabayı al. La bu değil. Heh. Al sana araba tatil. Ta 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 ti ta ta tin. Ta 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 tin. Ta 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 ti. Ta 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 tin. Koş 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 koş. Havaalanı hava hava. Havaalanı. Havaalanı. Başka şehirler de var ha. Onu söyleyeyim size. Uy. Uy. Bismillah. Arabamız çöpe gitti. Lan nerede bu? Nerede bu? Az önce bulmuştum. Dur bir biz şehirden. Şehire gel. Herhalde yanlış yerden gittik. Aynen buradan. Aynen böyle. Hoppa. Aynen. Aynen öyle. Evet. İstikamet. Başka şehirde havalimanı.